Evet, şimdi dev bir lollipopumuz var. Bugün bunu mikrofon mu yapsak? T, A, S. Herkese selam arkadaşlar. Bugün kanalımda bu sıralar merak ettiğim bütün çikolataları deneyeceğiz. Dubai çikolatasıyla Antep fıstıklı çikolatayı karşılaştıracağız. Çünkü herkesin bu şey değil mi ya?
Ya bu Dubai çikolatasını niye deniyorlar? Antep fıstıklı çikolata daha ucuz, daha güzel.
Falan filan diyorlar. O yüzden Antep fıstıklı en güzel çikolatasını aldım. Şimdi Dubai çikolatası ve Antep fıstıklı çikolatadan hadi başlayalım. Ve tabii ki dev lollipopumla beraber. Sizden şöyle bir şey istiyorum. Sizce bu lollipop güzel midir? Şimdi videoyu durdurun ve yorumları lütfen yazın. Bu lollipopun güzel olma ihtimali yüzde kaç? Yani ambalajı çok iyi olan ürünler genelde kötü olur ya. Ama bu dev lollipop bence güzel olacak. Hadi hep beraber deneyeceğiz. Bence Dubai çikolatasıyla Damak Ala'yı karşılaştırarak başlayalım. Böyle bir Antep fıstığı sanki akışkan fıstık kreması gibi dolgulu gibi gözüküyor ve tabii ki çikolatası var. Bir tek künefesi yok. Burada da bir adet Dubai çikolatamız var. Hazırsanız o zaman hadi bu iki ürünü beraber karşılaştıralım. İlk önce Damak Ala. Dışı böyle. Ben bu çikolatayı shortslarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Denemek için zaten yedim. Ve bence çok güzeldi bu arada. Denemediyseniz kesin deneyin. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Çünkü her gün shortslarda yemek deniyorum ve lezzetli olanları sizlerle paylaşıyorum. Bir parça kaldı. Yani Dubai çikolatasına o kadar para verip bunu bir anda yiyen var mı? Bence olmamalı. Biraz tabii birazcık kaldığı için içi donmuş. Dubai çikolatasının içi bu şekilde gözüküyor. İçinde Antep fıstığını ya da Antep fıstığı kremasını bulmak oldukça zor. Yalnız bir de resmine bakar mısınız? Allah için. Resimde olan, gerçekte olan. Hadi deneyelim. Çok iyi. Ama sizce güzel olmama ihtimali var mı zaten Antep fıstıklı çikolatanın? Bir de Dubai çikolatamızı deneyelim. Çok iyi. Dubai çikolatası daha güzel. Çünkü içi daha böyle akışkan. O künefenin Çıtırtılıyla gerçekten harika bir lezzet. Ama bu kadar fiyat farkı olması normal mi ya? Antep fıstığı var kardeşim. Bunda farklı olarak ne var? Tabii diğerinin Antep fıstığı yok gibi. Sadece fotoğrafta var gibi ama bilmiyorum. Yine de Dubai çikolatası bu kadar pahalı olabilir mi? Ceviz ağacında neden 450 liralık Dubai çikolatası için metrelerce kuyruk var ve insanlar neden bir saat bekliyor? Neden? <laughs> Ben bunu anlayamadım. Dubai çikolatası almak için kuyruğu bekleyen varsa bir yorumlarda söyleyebilir mi? Nasıl bir duygu yani? Değiyor mu? Çok merak ediyorum. 36 lira falan da damak hala. Güzel. Ama canım damak hala çeker mi bilmiyorum. Onun yerine gofrik alabilirim. Bence gofrik daha güzel. Bu arada gofriyi denemeyen yok değil mi? Kahve Dünyası gofrik. Eğer denemediyseniz şu ürün kesin deneyin. Bunu abartmalıyız. Ama bunun sürülebilirlerini daha önce yemedim. Ama şu ürün var ya, o çikolata gerçekten olay bir şey arkadaşlar. Lütfen Ülker'in fındık rüyası böyle mavi paketli şu. Onu yemediyseniz lütfen yiyin. Şimdi bunun sürülebiliri çıkmış. Ben ilk defa videoda deneyeceğim ama <laughs> bunu evdekiler gerçekten dibine kadar getirmiş. Bunu şimdi beraber deneyelim. Çok akışkan değil. Yani ben biraz akışkan seviyorum. Ama okey, güzel. Hadi deneyelim. %13 fındık varmış. Daha fazla var gibi bu arada. Benim üniversitede bir dönemim vardı. Üniversite 1'e giderken küçük bir depresyon atlatıyorum. Her gün eve Nutella alıp, cips alıp Nutella ve cipsi beraber yerdim. Bu arada <laughs> cips ve çikolata aşırı yakışıyor. Beraber yemediyseniz yiyin. Tuzu ve tatlıyı karıştırmayı çok severim. Bu ürünü bence alıp deneyebilirsiniz. Ben 137 TL'ye aldım galiba A101'den diye hatırlıyorum. Bu dev lollipop'u deniyoruz. Paketleme her şeydir. Ben bunu A101'de gördüm ve görür görmez dedim ki bunu denemem lazım. Bunu ben deneyeyim ki diğer arkadaşlarım çirkinse para verip almasınlar. Ambalajlarla derdim kesinlikle devam ediyor ama bu benlik değil, anlıyor musunuz? Bunu açmayalım diye özenle yapmışlar. Falçata alıp geliyorum. Ay. Oy. Bu arada beni Instagram'dan da takip ediyor musunuz? Çünkü Instagram'a da farklı içerikler paylaşıyorum. Takip etmiyorsanız kesinlikle takip edin.
Bu muydu? Nerede o paketteki göz? Nerede bu? Bu ne arkadaşlar? <laughs> Neyse, dev lollipopumuzu hadi beraber açalım. İçinden böyle lollipoplar çıktı. Kocaman lollipop bekliyorduk. Pek ilgi çekici olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda bir tane... Aa, bu benlik. Artık bir stres çarkım oldu.
Lollipop çocuklar için değil mi? Çocukların ne stresi olabilir?
Şaka gibi ya. Çocuklara oyuncak olarak içinden stres topu çıkan, pardon stres çarkı çıkan bir lollipop. Neyse. Bir adet bulmaca. Böyle bir şey. Bir adet dövme. Aa! Bu dövmenin içini göremezsin. Görebiliyor musunuz? Merak ediyorsanız bu dövmeyi size göstereceğim. Belki de yaparım, bilmiyorum. Ve bir adet unicorn sticker'ı çıktı. Cornflakes ve çikolata. Bence ikisinin uyumunun çok iyi olacağını düşünüyorum. Hadi hemen deneyelim. Bakalım cornflakes ve çikolata yakışıyor mu? Nedense içinde böyle daha büyük cornflakes parçaları var diye hayal etmiştim. Ama yok. İçinde deli gibi cornflakes var demem. Böyle aynı Dubai çikolatasındaki gibi içinde kadayıfın çıtırlığı geliyor ya. Bunda da cornflakes'in çıtırlığı geliyor ve çok güzel yapmış. Bu çikolatalar bana nasıl hissediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu böyle açıyorum. Ve içinde küçük küçük bir sürü var. Şöyle. Küçücük. Yani küçücük yedim. Oh ne güzel. Ama bir saat sonra bir tane küçük daha yiyeyim, bir tane küçük daha yiyeyim, bir tane küçük daha yiyeyim derken paket bitiyor. Ben bir su içeceğim ya. Ne çikolata yedik. Ülker'in şöyle ambalajı çok tatlı olan çikolataları çıkmış. Ben de bunu deneyeyim dedim. Kahveliymiş. <laughs> Ana! Arkadaşlar! Şunun tatlılığına bakar mısınız? İçinde de böyle beyaz bir şey var. Merak ettim şu an. Beyazlığı görüyor musunuz? Sanki toz kahve gibi.
Toz kahveyi içine koyup üzerini çikolatayla kaplamış olamazlar değil mi? Kahveye çikolata istiyorsam kahve demleyip yanına çikolata yerim. Bunu alacağımı düşünmüyorum. <laughs> Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Benim de zaten sonuma geldi. Çünkü o kadar çok çikolata yedim ki. Bir dahaki video çok güzel bir video. İçecekleri karıştıracağım. Hangi içecekleri karıştırmamı isterseniz onu yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Çünkü sizin için çok fazla böyle farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Eğer sizler kanalıma abone olursanız daha fazla içeriği sizlerle buluşturabilirim. Videolardan sonra buraları toplamayı hiç sevmiyorum.